Tarih boyunca bereketli Çukurova toprakları birçok medeniyete ev sahipliği yaptı. Bu toprakların kalbinde yer alan Tarsus ise yalnızca bir şehir değil, aynı zamanda mitolojinin gölgeleriyle örülmüş kadim bir merkezdi. Bugün sizleri neredeyse unutulmuş bir tanrının izini sürmeye davet ediyoruz. Tarsuslu Tanrı Sandas ya da halk arasında bilinen adıyla Santa. Sandas'ın kökeni M.Ö. 2. bin yıla kadar geç Hitit beylikleri ve Luvi kültlerine dayanır. Bu dönemde Anadolu'da birçok yerel tanrı vardı. Ancak Sandas özellikle Kilikya bölgesinde, yani bugünkü Tarsus ve çevresinde farklı bir öneme sahipti. Sandas bir savaşçı, bir koruyucu ve aynı zamanda doğa kuvvetlerini yönlendiren yarı tanrısal bir figürdü. İkonografisinde genellikle bir aslanın sırtında, elinde meşale ve etrafında yılanlarla çevrili olarak tasvir edilir. Bu figür hem doğanın yok edici yönünü hem de yaşamı aydınlatan gücü temsil eder. Peki Sandas neden bu kadar önemli? Çünkü bazı antik kaynaklara ve arkeolojik buluntulara göre Sandas, Yunan mitolojisindeki Herakles'in doğrudan atası olabilir. Bu iddia yalnızca ad benzerliğine değil, ikonografik benzerliklere de dayanıyor. Sandas'ın aslanla ilişkisi Yunan mitolojisinde Herakles'in ünlü Nemea aslanını öldürme efsanesiyle paralellik gösterir. Herakles'in post olarak taşıdığı aslan derisi, Sandas'ın aslan üstündeki figürüyle birleşince iki figür arasında güçlü bir kültürel bağ oluşur. Antik dönemde tanrıların kimlikleri bölgeler arasında geçişkenlik gösterirdi. Yunanlar ve Romalılar yerel tanrıları kendi panteonlarına adapte ettiler. Sandas da bu süreçte Herakles'e dönüştü. Böylece yerli bir Anadolu tanrısı zamanla tüm Akdeniz coğrafyasının tanıdığı bir mitolojik kahramana evrildi. Tarsus, antik çağlarda yalnızca bir ticaret merkezi değil, aynı zamanda önemli bir kült merkeziydi. Şehirdeki birçok antik yapının altında, bugün neredeyse görünmez olan Sandas'a adanmış tapınakların kalıntıları bulunduğuna inanılıyor. Özellikle Tarsus'un güneyindeki antik höyüklerde Sandas kültünü çağrıştıran kabartmalar ve yazıtlar keşfedilmiştir. Ayrıca Roma döneminde Tarsus'ta yaygın olan Herakles kültünün aslında Sandas kültünün devamı olduğu düşünülmektedir.
Hatta bazı bilim insanları bu kültün Tarsus Gimnezyumunda veya eski Agora çevresinde sürdürüldüğünü öne sürer. Sandas hakkında bilgi veren yazıtların bir kısmı Luvi hiyeroglifleriyle yazılmıştır ve özellikle milattan önce 9. yüzyıla tarihlenen Karatepe gibi bölgelerde benzer figürlere rastlanmıştır. Sandas'ın sembollerinden biri olan meşale ve yılan, bazı Hitit mühürlerinde ve Kilikya bölgesinde bulunan stel ve rölyeflerde açıkça görülmektedir. Bu figürler yalnızca dini değil, aynı zamanda krallığın meşruiyeti açısından da kullanılmıştır. Krallar kendilerini Tanrı Sandas'ın temsilcileri olarak göstermiştir. Bugünkü Tarsus'un kalbinde Kleopatra kapısıyla St. Paul kuyusu arasında kalan dar aralık, yüzyıllar boyunca sadece tarihi değil, aynı zamanda kutsal bir geçit olmuş olabilir. Antik kaynakların ve arkeolojik izlerin ışığında bu bölgede bir tapınağın muhtemelen Tarsus'un koruyucu tanrısı Sandas'a adandığı düşünülüyor. Kazılarla tam olarak ortaya çıkarılmamış olsa da bölgedeki bazı mimari parçalar, meşale motifli rölyefler, aslan ayaklı kaideler ve Herakles'e benzeyen figüratif taş oymalar bizi bu kutsal yapının bir zamanlar burada var olabileceği ihtimaline götürüyor. Tarsus'un Helenistik ve Roma döneminde Tanrı Sandas'ın Herakles'le özdeşleştirildiği biliniyor. Bu da tapınma mekanının sadece bir yerli tanrıya değil, aynı zamanda imparatorluk döneminde saygı gören bir kült figürüne evrildiğini düşündürüyor. Belki de bugün o taşların arasında hala Sandas'ın gölgesi dolaşıyor. Onu aramak içinse geriye yalnızca bir meşale yakmak ve bu kadim taşların sesini dinlemek kalıyor. Toros Dağları yalnızca coğrafi bir duvar değil, aynı zamanda binlerce yıl boyunca tanrıların yürüdüğü, kahramanların sınandığı kutsal bir silsileydi. Bu dağlar, antik Kilikya halkı için gökyüzü ile yeryüzü arasında bir geçitti ve o geçidin koruyucusu yerli bir tanrıydı, Sandas. Sandas, Luvi ve Hitit inançlarında güçlü bir dağ tanrısıydı. Aslan üstünde yürüyen, elinde meşale taşıyan bu figür, doğanın kudretini ve koruyucu ruhunu simgeliyordu.
Zamanla bu yerli tanrı Yunan mitolojisindeki Herakles'le özdeşleştirildi. Ama Herakles burada yalnızca Yunan kahramanı değil, Torosların ruhunu taşıyan bir Anadolu tanrısıydı. Kilikya'nın sarp geçitlerine yerleştirilen kabartmalar, sunaklar ve kutsal yapılar. Bunlar sadece Herakles'e değil, onun ardındaki kadim figür olan Sandas'a da adanmıştı. Çünkü halk için önemli olan tanrının adı değil, fırtınaya, yırtıcıya, dağ geçidine karşı yol gösteren, koruyan bir gücün varlığıydı. Bugün Torosların eteklerinde hala anlatılan bazı efsaneler, Sandas'ın unutulmuş adını fısıldıyor olabilir. Ve belki de her kayanın, her geçidin ardında elinde meşalesiyle Sandas hala gözcülük yapıyordur. 2010 yılında Tarsus'ta başlayan ve aylarca süren gizemli bir kazı, şehri tarihin derinliklerine bir kez daha çevirdi. Güvenlik güçlerinin yoğun korumasında, halktan ve basından uzak bir şekilde yürütülen bu kazı, eski belediye binasının arkasındaki antik merkezde gerçekleşti. Ne bulunduğu açıklandı, ne de neden bu kadar gizlendiği. Ancak bazı izler bizi Tarsus'un gölgede kalmış tanrısına götürüyor, Sandas. Kazı alanı, Sandas'a ait olduğu düşünülen antik bir tapınağın hemen yakınında yer alıyordu. Aslan üstünde duran, elinde meşale taşıyan bu tanrı, Tarsus'un yerli koruyucusuydu. Ona ait bir kutsal alanın ya da sembolik bir kalıntının keşfi sadece arkeolojik değil, inanç tarihini de sarsacak güçte olurdu. Antik Tarsus sikkelerinden birinde Tanrı Sandon aslan benzeri bir yaratığın üstünde durur. Ama bu sadece bir aslan değildir. Boynuzları vardır, kuyruğu yılan gibi kıvrılır. Bu figür bize çok tanıdık bir canavarı hatırlatır: Kimera. Yunan mitlerinde Kimera, ateş püskürten, çok başlı bir canavardır. Ama belki de bu yaratığın kökeni daha eskiye, Tarsus'un derinliklerine uzanır. Sikkedeki figür, Sandon'un yalnızca bir savaş tanrısı değil, aynı zamanda karanlık güçlerin efendisi olabileceğini fısıldar. Antik Tarsus'un tanrısal geçmişi, tarihsel süreklilik açısından dikkat çekici bir yapı sunar. Şehirle özdeşleşmiş en erken tanrılardan biri olan Baal Tars, özellikle Doğu Akdeniz'in Semitik panteonlarında yer alan yağmur, bereket ve fırtına tanrısı Baal'ın yerelleşmiş bir biçimidir. Adının Tarsus'un Baali anlamına gelmesi, bu tanrının hem şehirle hem de onun kutsal kimliğiyle ne kadar iç içe olduğunu gösterir.
Milattan önce 1. bin yılda aynı coğrafyada bu kez Sandon adlı bir tanrı öne çıkar. İkonografik ve işlevsel benzerlikler dikkate alındığında Baal Tarz ile Sandon arasında doğrudan bir süreklilik ilişkisi kurulabilir. Her iki tanrı da Tarsus'un koruyucu ilahlarıdır. Biri fırtınanın ve göğün efendisiyken diğeri savaşın ve ışığın temsilcisidir. Bu dönüşüm Tarsus'un çok katmanlı tanrısal hafızasının bir sonucudur. Dolayısıyla Baal Tars'tan Sandon'a, oradan da Herakles'e uzanan bu tanrısal zincir, antik dünyada kültürel uyarlama, yerelleşme ve dini süreklilik açısından önemli bir örnek teşkil eder. Tarsus'un en gizemli yapılarından biri olan Donuktaş Mabedi, uzun yıllardır arkeologların ve tarihçilerin ilgisini çekmektedir. Mabedin devasa blok taşlarla inşa edilmiş olması, onun sıradan bir yapının ötesinde büyük bir kült merkezine işaret ettiğini düşündürmektedir. Ancak bu tapınağın kime adandığı sorusu hala kesin olarak yanıtlanmamıştır. Donuktaş'ın mimari özellikleri, özellikle Roma dönemi tapınak planlarına benzese de, yapının temel izleri ve yapım tekniği çok daha erken bir döneme, muhtemelen Helenistik ya da geç Pers dönemine kadar geri götürülebilir. Bu durum, tapınağın zaman içinde farklı tanrılara hizmet etmiş olabileceği ihtimalini de gündeme getirir. Bazı araştırmacılar, Donuktaş'ın Tanrı Sandon'a adanmış olabileceğini öne sürmektedir. Bu görüş, özellikle Tarsus sikkelerinde görülen Sandon tasvirleriyle tapınağın yakın tarihli oluşu arasında kurulan zamansal ve mekansal ilişkiye dayanır. Sikkelerde Sandon'un bir aslan üstünde duran figürü, elinde meşale tutması, yerel halk için koruyucu ve kutsal bir figür olduğunu göstermektedir. Donuktaş'ın Sandon'a ait bir tapınak olabileceği fikrini destekleyen bir başka husus ise Tarsus'ta Herakles kültünün izlerinin güçlü olmasıdır. Zira Sandon, Roma döneminde Herakles ile özdeşleştirilmiştir. Bu da Donuktaş'ın Herakles Tapınağı olarak adlandırılmasını yerli inancın Helenistik uyarlaması olarak yorumlamamıza imkan tanır. Her ne kadar kesin epigrafik bir kanıt bulunmamış olsa da Donuktaş'ın mimarisi, konumu ve dönemi, Tarsus'un baş tanrısı Sandon'a adanmış bir kült yapısı olabileceğini güçlü biçimde düşündürmektedir. Bu bağlamda Donuktaş, yalnızca taşlardan inşa edilmiş bir tapınak değil, aynı zamanda Tarsus'un mitolojik kimliğini taşıyan tanrısal sürekliliğin bir anıtı olabilir.
Mitraizm, Roma döneminde yaygınlaşan gizemli bir inanç sistemidir. Kökeni, milattan önce 2000 yıla dayanan Pers tanrısı Mitra'ya kadar uzanır. Bu kült, özellikle Roma İmparatorluğu'nun doğu-batı geçiş hattında belirli merkezlerde gelişmiş ve şekillenmiştir. Bazı spekülatif görüşler, Mitraizmin doğrudan Tarsus'ta ortaya çıktığını öne sürse de, mevcut arkeolojik ve filolojik veriler bu iddiayı desteklememektedir. Tarsus, daha çok doğu kökenli inançların batıya aktarımında rol oynamış bir liman ve kültür merkezidir. Ancak bu bölgede tapınılan Tanrı Sandon ile Mitras arasında dikkat çekici bazı sembolik benzerlikler bulunmaktadır. Mitras da yeraltı evrenine inisiyasyonla erişilen bir tanrı olarak görülür ve etrafında hayvan figürleri, özellikle boğa, yılan ve köpek yer alır. Her iki figürün de ışık ve karanlık, ölüm ve yeniden doğuş gibi temaları işlemesi ve her ikisinin de ikonografik açıdan doğa güçlerini kontrol eden, sınır tanımayan birer tanrısal varlık olarak temsil edilmesi bu benzerliğin temelini oluşturur. Ancak bu paralellikler iki tanrının doğrudan aynı inanç sisteminden çıktığını göstermez. Sandon ile Mitras arasında doğrudan bir mitolojik bağ kurmak mümkün değildir. Ancak benzer sembolik alanlarda işlev gördükleri ve aynı coğrafyada temsil edildikleri göz önünde bulundurulduğunda bu benzerlikler kültürel aktarımın bir yansıması olarak değerlendirilebilir. Tarsus'ta ele geçmiş bir tılsım taşı, Anadolu din tarihi açısından dikkat çekici bir sembolik içeriğe sahiptir. Taşın ön yüzünde yerel tanrı Sandas'ın klasik ikonografisi yer alır. Arka yüzünde ise Yo-Yo yazısı dikkat çeker. Bu ifade bazı araştırmacılara göre geç Hitit döneminde belgelenen bir bahar tanrıçası olan Iaya'ya işaret etmektedir. Iaya, özellikle Kizzuwatna bölgesinde doğa döngüleriyle ilişkilendirilen bir tanrıçadır. Bazı metinlerde Sandas'le bir eşleşme içerisinde anılması bu iki figür arasında sembolik bir ikili yapı olduğunu göstermektedir. Sandas'ın yeraltı, ölüm ya da geçişler ile ilişkilendirilmesi, Iaya'nın ise bahar, uyanış ve doğurganlık temalarıyla anılması bu birlikteliğin mitolojik derinliğini artırmaktadır.
Bu yapı, Anadolu kökenli bir mitolojik modelin daha sonra Yunan dünyasında Hades-Persephone çiftinde farklı bir biçimle sürdüğünü düşündürebilir. Her iki durumda da bir yeraltı tanrısı ile doğanın döngüsünü temsil eden bir tanrıça arasında kurulan sembolik bağ dikkat çekmektedir. Santa, unutulmuş bir tanrı mı yoksa yaşayan bir miras mı? Bugün Sandas adı bazı halk inanışlarında, özellikle Toros Dağları'nın eteklerindeki köylerde koruyucu ve cezalandırıcı doğa ruhlarına dair efsaneler hala anlatılmaktadır. Bu anlatılar Sandas'ın kültüyle benzerlikler taşıyor. Sandas sadece Tarsus'un değil, Anadolu'nun mitolojik hafızasında önemli bir figürdür. Onun hikayesi tanrıların nasıl doğduğunu, nasıl değiştiğini ve nasıl unutulup yeniden hatırlandığını anlatır bize. Belki de Tarsus'un taşları arasında Sandas hala sessizce bekliyordur. Yüzünü güneşe dönmüş bir aslanın üstünde, elinde bir meşale tutarak.